Günaydın, mutlu pazarlar. Gördüğünüz üzere önlüğümüzü taktık. <laughs> Arkadaşlar, şimdi size bir çorba tarifi vereceğim. Yaprak zamanı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben o yüzden de bu sabah çorba yapıyorum. Bu arada mısır unlu ekmeğimi de göstereyim. Mısır unlu ekmeğim pişiyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada yaprak çorbamın tarifini verebilirim. Şimdi arkadaşlar uzun sürmesin diye ben önceden hazırlıyorum. Yaprakları doğradık arkadaşlar. Bir çay bardağına yakın pirinç kattık. Şu anda kaynıyor. Kaynadıktan sonra arkadaşlar şöyle terbiye hazırlıyoruz. Terbiyesinde bir yumurta, biraz yoğurt, un var. Önce biraz soğuk su katacağız. Daha sonradan da çorbanın kendi suyundan alarak çorbaya terbiyesini yapacağız arkadaşlar. En sonunda da burada tavamı da hazırladım. Tavama da zeytinyağı koyup üzerine nanesini, kırmızı biberini koyup çorbamızın üzerinde gezdireceğiz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, iyi pazarlar diliyorum.